Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuru buzun üzerinde yumurta kızartmaya çalışacağız. Kuru buz biliyorsunuz çok soğuk ama dokununca sıcak gibi geliyor.
İnanılmaz.
O yüzden
Bir şey değil mi? Mükemmel bir mantık.
Çok güzel.
yani belki de yumurta kızartır.
Neden pişirmesin?
Evet.
Neden olmasın? Neden olmasın? Olabilir.
Elimizde bir kuru buz var. Artık fiyatını biliyorsunuz. Geçenlerde tam şuradaki bir yarışma yapmıştık.
Evet.
Orada kuru buzun fiyatını 9 TL.
O 9, aynen 9,
Evet, Mediacraft ürünlerinin
Ne kadar?
9,5 gibi bir şey.
fiyatlarını
Aynen.
Evet.
Aynen.
bilmiştik.
Üzerine yumurta kıracağız. Becerebilecek biri var mı? Bence yumurta kayabilir ama bakalım.
Bu arada cidden olur bence çünkü mesela kışın karda falan elimiz yanıyor.
Evet.
Bildiğin sanki sıcaktaymış gibi.
Evet.
Bu da güzel.
Niye olmasın?
Tam beyin bedavalık bir hareket.
Evet, niye olmasın?
Tamam, tamam.
Buyurun.
Çırpayım mı, normal göz mü seversiniz?
Normal abi göz. İstiyorsan orada kırma.
Evet, müthiş.
Akıyor!
Tabii biz bunu
Al onu geri koy.
Üstünde durmuyor ki oğlum.
üstünde durmuyor. Biz bence bunu biraz oyalım şurayı.
<laughs> Öyle mi? Tamam, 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 tamam.
Tamam mı? Biz bir oyalım. Hayır, yerde de tam bez vardı kuru buzu tutacağımız, onu mahvetti ya.
Tamam.
Oo, kosmokoloji.
Tamam. Tamam şimdi şey yapalım ya. Bir oyalım.
Evet.
Evet, gelelim.
Geri gelelim. Evet, sağ olsun Serdar bunu bir güzel oydu.
Evet.
Çünkü biz beceremeyebilirdik bunu. Şimdi
Bayağı iyi oymuş.
Arka adam bayağı iyi yaptı bunu.
buyurun efendim. Şimdi deneme 2.
Hey be.
Aksana.
<laughs>
Ak.
Ak zaten.
Aa, çok iyi.
Vay.
Ne bekliyorsunuz? Sizce peki bir yer miyiz sonra ya? Bir ucundan.
Patladı ha sarısı. Vallahi
Bir ucundan yer miyiz ya?
Köpürdü.
bir ucundan bilmiyorum. İstersen.
Taş kağıt makas paklar ya.
Vay, bildiğin ama bir şey söyleyeceğim. Sanki böyle şey gibi olmuyor mu? Oluyor gibi.
Oluyor gibi. Çünkü dibi böyle bir beyazlaşmaya başladı.
Ne oldu?
Olacak.
Olacak mı diyorsun ya?
Olacak. Bak dibi beyazlaştı. Dibi tuttu.
Bundan sonra böyle o zaman.
Bundan sonra böyle arkadaşlar yeni formül.
Kardeşim dibi tuttu dediğiniz bu dondu. Yumurta şu an dondu.
Kızarıyor.
<laughs>
Cahil. Kızarıyor şu an.
Elime bir yumurta attım.
Yok, daha donmamış. Biraz daha bekleyelim mi?
Evet evet.
Bekleyelim. Dedik ki üstünü de bir kuru buzla daha kapatalım. Belki daha iyi sonuç alabiliriz.
Belki.
Kesinlikle.
Değil mi Melih'ciğim?
Değil. Ben bunu kırmamak için şuna bir beni
Tabii ki şöyle.
Kankacığım sen kırmazsın ya.
teşekkür ederim.
Vallahi. Oğlum sen bu konuları geçtin artık. Sakarlık makarlık bitti o eskiden de.
Kırıldı.
Bak.
<laughs>
Benim güvenim sonsuz kardeşime ya.
Teşekkür ederim Fırat'cığım.
Bak.
Evet, biraz daha bekleyelim o zaman.
Tamam ama fazla böyle vurma. Bak çatlattım burayı.
Evet.
Evet. Bak kızarmış.
Donmuş mu?
Donmuş.
Donmamış.
Hiç donmamış mı?
Atlar.
Aşağısı donmuş, üst taraf donmamış.
Oo.
Tereyağı yok muydu?
Vay!
Bir dakika dur dur.
Oha.
Arkadaşlar! Abi donmuş bildiğin.
Vay be.
Bir şey diyeceğim. Diğer tarafı çevirsek mi?
<laughs>
Ha, diğer tarafını çevirelim diyorsun biraz.
Diğer tarafını çevirelim mi biraz daha?
Olur.
Bayağı omlet yapar.
Ama akacak.
Kanka şöyle.
Akacak yumurta zaten.
Kuru buzda durmaz.
Durmaz. Tamam.
Neyse olduğu kadar.
Çok değmiyor da orası.
Olmadığı kader.
Neyse hadi biraz da böyle kalsın.
Oo, eliyle tuttu yalnız.
Müthiş. Açıyorum. Açıyorum.
Şef.
Aç.
Beynim dondu.
Oo.
Evet.
Ne o? Zaten burası okeydi.
Oo, o zaman gelsin mi?
Gelsin. Ama donmuş.
Bak yumurtamız. Ay işte çok kötü.
Oha.
Evet, yumurtamız dondu ya.
Dondurma oldu.
Dondurma da olmadı.
Yumurta kızardı aslında. Kızarmadı, dondu.
Abi dondu. Yumurta
Ama
Dondu.
dondurması bu.
kızarmış gibi dondu.
Evet yani hani
Dilini değirsene mi? Bak akacak, dikkat et. Akıyor. Aktı.
Ay aktı gerçekten. Şaka yapıyorsun, trollüyorsun sandım.
harbiden tam sevdiğim gibi kayısı kıvamı. Ey.
Şu an gerçekten garip. Yalasana dondurma gibi Melih.
Mediacraft'ta bu da oldu.
Yeme de yala yala.
Tadı yok oğlum. Dondurma gibi düşün, tadı yok. Al.
Tutuluyor mu elle?
Yok abi, tadı yok ya. Güzel mi? Tadı yok abi.
Teşekkürler.
<laughs> Neyse hadi hadi hadi.
Evet. Evet.
Evet. Tadı yok değil mi?
Tadı var.
Var.
Var mı tadı?
Ama güzelmiş.
Yumurtanın akı geliyor.
Ya bırak ya.
Harbiden oğlum
Vallahi.
Beğendin mi sen?
Vallahi beğendim.
Beni trollüyorsun şu an.
Hayır.
akıyor.
Evet arkadaşlar, bugün yumurta kızartmayı, dondurmayı denedik grubumuzda oluyormuş.
Akıyor. Tebrikler.
<coughs> Yani yaparsanız bence yemeyin, sıkıntılı bir şey olabilir.
Gayet de güzel bir şey oldu ya. Enteresan.
Yok.
Ama yani bir deney olarak en azından kızarmış gibi
Yemeyin. Çok hay verdik o zaman.
Verelim gitsin ya.
verdik gitti o zaman. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşça kalın.